Bursa'nın yeşiline değer katan yatırımlarını aralıksız sürdüren Büyükşehir Belediyesi, Hamitiler Teoman Özalp Parkı'nı da sil baştan yeniledi.
Belediyelerimiz yapmış olduğu çalışmalarla, imar planlarıyla modern Bursa burada yükseliyor. Planlı şehir burada yükseliyor. Burası hakikaten 110 dönümlük, burada Bursa'ya nefes aldıran bir mekan. Burasının başkanımızın önderliğinde yeniden gözden geçirilmesi, burasının bakımının yapılması çok önemli.
Her mahallede, her caddede, her sokakta izimiz var. Allah'a hamdolsun yaptığımız bir sürü projeler var. Şundan emin olun, gecesini gündüzüne katan bir idare var. Biz bu işe adanmışız kardeşim. Belediyecilikte mahir olmuş Recep Tayyip Erdoğan gibi bir isimle çalışıyoruz biz. Dolayısıyla onun yol arkadaşları olarak Cumhur İttifakı çatısı altında biz bir taş üstüne daha taş koyabilir miyiz onun hesabını. Kıymetli kardeşim, yapmak bizden, güvenliğiyle diğer hizmet veren arkadaşlarımızı burada devam ediyor. Ama sizlerden istirham ediyorum, rica ediyorum. Bu parklar sizin. Dolayısıyla bunlara sahip çıkmak da sizin göreviniz. Yeni dönemde yapacağımız projelerle göreceksiniz. Hem bölgemiz, hem ilçemiz, hem de beraber Bursa'mız çok daha güzel yaşanabilir bir şehir olacak.
Çalışma kapsamında parkın içine bir de gençlik merkezi kazandırıldı.